Orijinal gangsta, taşır iki şarjörü ekstra. Etiket model kafamı hep tas kesmem gerekiyor oğlum. Artı bir skorboardum, yönet maestro. Bodrum blok benim orkestra. Sen dans et benim hep gasp etmem gerekiyor oğlum. Kapıda polis duydum, yakında siren sesi. Aldım locadan götü kocaman yeni prensesi. Çete etti ateş, memur hemen anons geçti telsizi. Mahallenin yarısı dizi izler, kalan diğer yarısı da bizi. yirmi üç yaşında milyoner. Yaptım analizi, topla valizi, sürtük bekledim hep bu anı. Era yedi Capone ettirir ateş ya da son duanı. Suç ortağını satma sorguanı. Boş duranı Allah sevmez, memurlarsa kekem koşturanı. Era yedi oplok, Bodrum blok tam isabet. Ya erkekte ya nezaret, her şey paradan ibaret. Gasp yapan etiket model tas kafam, rastlaman imkansız. Montum Kanada Guz'dan. Era yedi Capone, El Chapo Guzman. Hangi parfüm kullandığımı öğren. Yazdım instadan sana satır, göt korkusundan dedin ok. Tüm rapçiler sahneden önce soundcheck, era alıyor ku. Yazdırdım rider, koştur like Tomb Raider. Şeytan fısıldar bir Ghost Rider. Tik tak tik tak Rolex sanki Ghost Rider. Memur arasında yap zikzak. Çekiyor tas kafam hemen dikkat, anlamadım bunun sebebini. Kardeş hala cezada öder bütün bunların bedelini.
Öt.
Ötme orospu çocuğu, köpek miyim ben? Anasını siktimin evladı.
Gel oğlum.